Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin sallallahu teala aleyhi ve sellem. Allahümme hikmeten ve faslen lil hitabi tunina bihima anit tekellüfat. Allah'ım senden hikmet ehli olmayı diliyoruz. Ta ki sebeplerin ruhunu kavrayalım, eşyanın perde önü ve perde arkasına muttali olalım. Kainat kitabındaki ve dinin özündeki fayda, maslahat ve gayelere vakıf olabilelim. Bir de kamil manada aleyhi ekmelü't tehaya Efendimiz'i serfiraz kıldığın ve nübüvvet hakikatının önemli bir derinliği sayılan hikmetin varlığa yol bulması adına konuşma kabiliyetinin mükemmelliği ve söz kesme hususiyetiyle zilliyet planında bizleri de şereflendirmeni senden diliyor ve dileniyoruz. Öyle ki bizleri sözde ve davranışlarda tekellüfe girmekten alıkoyacak bir keyfiyette olsun. Allahümme el meveddete vel mehabbete tunina bihima an meveddeti ve mehabbeti men sivak. Allah'ım sana gönülden alaka duymayı ve bütün benliğimizle seni sevmeyi, senin tarafından da sevilmeyi arzu ediyor ve istiyoruz. Öyle bir sevme ve sevilme ki senden gayrı bütün masivanın sevme ve sevilmesinden, kalbi alaka ve düşkünlüğünden bizleri müstağni kılsın. Allahümme hayaten tayyibeten tunina biha an işetin gayri merdiyye. Allah'ım temiz, güzel ve helal dairesi içerisinde bir hayat sürmeyi bizlere lütfeyle. Öyle bir hayat ki kendimize zulmetmek ve çizdiğin sınırları çiğnemek suretiyle razı olmadığın bir yaşam içinde debelenmekten bizleri alıkoysun. Allahümme lütfen ve keremen tunina bihima an lütfi ve ikrami men sivak. Allah'ım senden lütuf ve kerem, ihsan ve cömertlik istiyor ve başımızdan aşağıya sağanak sağanak yağdırmanı diliyoruz. Öyle ki bizleri başkalarından gelebilecek iyilik ve yardımlardan müstağni kılacak keyfiyette olsun. Allahümme ittikâen kâmilen tunînâ bihi an kullil meâsi vel mesâvi ve şubuhat. Allah'ım senden kamil manada bir korunma, sakınma ve ittika istiyoruz. Ta ki emirlerini tutup yasaklarından kaçınmak suretiyle azabından korunma cehd ve gayret içerisinde bulunalım. Takva dairesine girmiş olalım. Öyle bir korunma lütfeyle ki sana isyan etmenin ünvanı olan maasinin her türlüsünden, kusur ve günahın her çeşidinden ve şüpheli şeylerin her cinsinden korunabilelim.
Allahümme siyaneten an kullil maasi vel mesavi tunina biha an siyaneti men sivak. Allah'ım senden her türlü masiyet ve mesaviye bulaşmaktan koruyacak bir siyanet ve sera ile bizleri serfiraz kılmanı diliyoruz. Öyle ki başkalarının korumalarından bizleri müstahni kılacak keyfiyette olsun. Allahümme intikamen min a'daina tunina bihi an intikami men sivak. Allah'ım hasımlarımızın bize yapa geldikleri zulümler ve elimizden gasp ede geldikleri haklarımız sebebiyle onları istihkakları olan öyle bir cezalandırmaya tabi tut ve intikamımızı onlardan öyle bir al ki başkalarının vereceği cezadan bizleri müstahni kılacak ölçüde olsun. Allahümme tağyiren li a'daina tunina bihi an tağyiri men sivak. Allah'ım hasımlarımızın utanmazlıklarını öyle bir açığa çıkar, kabahatlerini yüzlerine öyle bir vur, onları öyle bir kınanmaya maruz bırak ki başkalarının onları utandırmasını beklemekten bizleri müstahni kılacak ölçüde olsun. Allahümme tebben li a'daina tunina bihi an tetbibi men sivak. Allah'ım yeryüzünde melekliği temsil eden hakikat erlerine, kin ve düşmanlık besleyen kimseleri ıslaha kabil değillerse bir an evvel mahvu perişan eyle ve zararlarını boyunlarına dola. Öyle bir ceza ile onları cezalandır ki senden gayrısının bu konuda imdadımıza yetişmeleri için beklentilere girmekten bizleri alıkoysun. Allahümme bevren li a'daina tunina bihi an ihlaki men sivak. Allah'ım bizlere garaz besleyen ve hasım olan düşmanlarımızdan yola gelme istidadını yitirmiş olanları en kısa zamanda kahru perişan eyle. Öyle ki onların zulmü altında inim inim inlerken bizlere imdat adına senden gayrısından gelmesi mukadder, düşmanlarımızı cezalandırma, yardımlarına bel bağlamaktan bizleri alıkoyacak keyfiyette olsun. Amin. Birahmetike ya erhamer rahimin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.